Evet baba, senin test sonucun pozitif.
Ha, sürpriz oldu valla. Sizin sonuçlar ne?
Vallahi benim negatif.
Nasıl ya? Daha 2 gün önce seviştik ya seninle.
Benim pozitif.
Valla benim de pozitif ama yani hiç belirti yok, anlamadım ki.
Allah Allah, bu nasıl iş? Yarın bir daha test yaptıralım.
Bakıyorum baba, senin ikinci test negatif.
Lan nasıl negatif? Ölüyor.
Benim bugün pozitif ama semptom yok. Yani negatif bir ilişkimiz var, anlamadım.
Benim korona negatif, gebelik pozitif bu sefer.
Yarın bir daha. Ha, bugün ne durum?
Benim alkol testinden 82 promil çıktı, ehliyet gitti 6 ay. Bizim termodinamikçi test yaptı da kalmışım ben ya. Gerçi çalışmadım o sınava.
Valla benim de hepatit A, B, C, AIDS pozitif, korona negatif.
Benim sonuç ne?
Senin de gözlerde 3,5 miyop çıktı. Pilot falan olamazsın yani.
Lan ne göz testi, korona diyorum, ne oldu?
Hani düşünüyorsan. Ha, korona. Senin pozitif ya.
E sizinkiler ne?
Ulan bizde herkes negatif. Hatta virüsü bulduk, test yaptık, o da negatif. Bir tek sen yani.
Lan nasıl virüs bu, dalga mı geçiyor, adam mı seçiyor?